Bugün sizlerle beraber Brawl Stars gidiş dönüş soygun oynuyoruz. Yanımızda Mehmet ve Yasin var.
Evet arkadaşlar merhaba. Mehmet'le ikincisini çekiyoruz onunla oynamanın.
Evet. Karşıda sekiz bit var, Jess var. Yasin gel şuradan sağlı sollu gidelim.
Hadi. Ya ben koruyorum. Gidin bir vurun. Biraz vurun.
Ben gidemem, sekiz bit var.
Jesse Jesse.
Vurdum bayağı, vurdum bayağı. sekiz bite.
Ya
Ya bu ne, sekiz bit vurdu bayağı. Yasin helalsin.
Tamam aldım Jesse'yi.
Sen Jessie'yi alın. Ben de gidiyorum buradan. Basıyorum. Dur. Şu sekiz bite bir göstererek gününü diyeceğim, gösteremedim.
Tamam aldım.
Gidiyorum ben buradan.
Aa, ultim var.
Yasin gidemiyorum.
Ha gidersin. Ya bu kadar basit abi Jesse.
Canaz. Hop.
Aa, tamam siz oyalayın. Hadi bak.
Tamam. Yasin Edgar gitmesin. Ayı, ayı ne olur al. Geliyor. Sağdan geliyor Edgar'ın bu. Ulti atacak ezik. Pusmuyor da. Nerede bu?
Ultimi yine atacağım.
Edgar nerede lan? Edgar öldü. Ha. Deseniz abi.
Abi çok iyi seçimler. Adamlar var ya geçiremiyoruz abi.
Abi ama ben ölüyorum hep. Ya ben de vursaydım kuleye ya.
Aha.
Arkadaşlar daha kuleye neredeyse vurmadım.
Arkadaşlar çok iyi bir maç kazandık. Böyle evet böyle devam.
Böyle böyle devam.
İkinci maçımıza geçiyoruz.
Eğer bize zorlar gelmediği sürece easy maç olacak hadi.
Yeneriz.
Ben sağdan gidiyorum. Soldan gidin.
Tamam ben koruyorum.
Ben direkt basacağım. Direkt. Direkt basmayı severim.
Bu buradan geliyor.
Ben buradan bunu aldım. Aa, aa, sen kimsin? Hacım, hacım, hacım. Dur, dur şu ayıyı atayım. Ya atamadım ayıyı ya. Bastım olmadı, kabul etmedi. Arkadaşlar gördüğünüz ses de geldi.
Geliyor.
Yok gelemez o.
Tamam.
O noob oğlum siz. Oo! Noob! Noob ne işin var burada bul. Yasin sakin ol.
Hadi Pem.
Vurdu, vurdu ki çok geç.
Ya biz bunları yeneriz yeneriz. Bak ben gideceğim şimdi şuradan.
Ben şuradan gidiyorum. Gittim, gittim, gittim.
Ben de gideceğim. Gidiyorum. Ha boş ver konuyu şimdi.
Ayım vuruyor.
Attım şeyimi.
Kuleyi tuttuk zaten. Samet, ay şey Mehmet buraları koruyor. Helalsin be Mehmet. Bula meydan okudu Mehmet. Helalsin ya. Aa Mehmet öldün. Ya Mehmet. Ya sana güvenip bıraktım buraları. Öldün ya. Ah pende geliyor.
Ya abi yine iyi savundu da abi Rosa geliyor.
Pende geliyor. Evet. Mehmet Mehmet Mehmet.
Rosa.
Tamam Rosa çok uzakta.
Canaz. Tamam ya yendik abi. Böyle Yenersek yeneriz.
Ayım koş, sen ilerimde dur.
Yeniliriz diyeceğimi sandım.
Evet. <laughs> Hadi arkadaşlar kazanıyoruz.
Yok yok. Yeneceğiz.
Mehmet çok iyi savundu kuleyi. Son anda öldü.
Abi savun.
Bul geldi, ben heyecanlandım da bir şey olmadı. Of, of.
Tamam abi. Kadir aynı at sen.
Tamam.
Ben de şeyimi atacağım, taretimi.
Arkamdan adam geliyor. Ayım yardım et, ayım beni koru. Ah öldüm. Ayımı attım.
Al abi.
Ya sen bir yavaşlatma bas kazanak. Evet arkadaşlar kazandık gördüğünüz gibi.
Yavaşlatmaya basıyorum. İşte bu. İşte bu işte bu.
Easy maç. Mehmet'in muhteşem savunması, Yasin'in muhteşem taretleri ve benim muhteşem ayım sayesinde bir maç daha.
Tamam, bir yer daha.
Hadi.
Görevim de bitmiş oluyor.
Çok iyiyiz. Easy maç. Çok kolay maç ya.
Evet arkadaşlar, dün de neydi videonun adı? Unuttum.
Stinger Girls.
Ha, Stone Guys.
Guys.
Arkadaşlar o video iyi görüntülenme aldı. İkincisi de çekebiliriz, iyi de like aldı.
Evet arkadaşlar. Gelmedim.
Aa.
Ben Piper'ı fakeledim.
Abi geliyor.
Yasin ben gittim vuruyorum. Vuruyorum, vuruyorum, vuruyorum.
Tamam aldım aldım aldım. Abi.
Vuruyorum.
Piper Crow mu?
Vuruyorum, vuruyorum.
Mehmet ikisini de aldı da biz aldık abi. Bu maç bizde.
Yasin, Yasin, Yasin.
Bu maç bizde bizde.
Ben hem kul şey... Piper acı, acı. Ayım vardı, ona bakacaktım. Ben niye vurdun?
Taret koyacağım.
Yasin soldan geliyorlar.
Tamam. Piper geliyor, sen onu halledersin.
Piper geliyor.
Kadar taretimi koydum da.
Yok. Ben halletmekle uğraşmayıp gidiyorum ben. Sen hallet.
Taret koydum da abi şey ya. Yavaşlatma basamıyorum.
Ya Crow sakin. Ya bunlar ne hayvan ya? Crow kussun diye bak.
Ya sakin ya.
Benim de ayım var.
Abi vur vur vur.
Benim ayım vuruyor.
Şunu da yavaşlatmaya bas ve işte bu.
Evet. İşte bu arkadaşlar. Bir maçta bir kaybettik.
Çok iyi.
Üç defa kazandık. İlk defa bir videoda bu kadar kazanıyoruz. Yani inanamıyorum. Hadi hazır ver.
İlk defa mı?
Evet ilk defa bu kadar kazanıyoruz.
Ee, bir dakika.
Çok iyi. Herhalde. Yok Samet'le Knockout'ta da kazandık böyle üç dört maç.
Evet.
İyiyiz.
Ben de sekiz bit alayım bir bakayım. Çünkü şeyde görevim bitti. Bir de sekiz bit görevim var.
Evet arkadaşlar Daryl, Shelly, Pam'miş karşıdaki takım. Tabii ki de rahat ezeceğiz.
Ben savunucuyum.
Hiç zorlanmak yok.
Abi Mehmet sen savunucu olur musun? Ben iki saat koşamam.
Evet ben buradan gittim.
Tamam burada kimse yok.
Easy tamam. Daryl oynamıyor. Daryl oynamıyor.
Tamam ya, iyi o zaman.
Daryl oynam oynuyor. Daryl oynuyor.
E, hani oynamıyordu?
Oynuyor. Yasin vur. Yasin. Ya Shelly ya. Abi Shelly Mehmet'i de aldı. Yasin bir şeyler yap.
Abi yapacak bir şey yok.
Nereden geliyor?
Geliyorlar.
Ben gidiyorum.
Ben de gidiyorum. Gidiyorum, gittim, gittim, gittim. Yasin kaçtım. Tamamdır. Şeli, Şeli.
Ben de arkamda.
Ne oldu Şeli? Şeli fuck you oldu burada. Yani şaşırdı ne olacağı, ne yapacağını.
Ne oldu?
Ya bir şeyler oldu diyorum işte. Hiçbir şey.
Bak yine ya, tövbe tövbe. Küfür mü ediyorsun?
Yo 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 yo.
Bizim videoda küfür olmaz.
Demedim. Evet öyle demedim zaten, tövbe tövbe.
Ha, vuruyoruz çok iyi. Bir de şu Shelly'e vur.
Oh, Daryl beni fakeledi. Çok iyiydi. Daryl'cığım.
İşte bu.
Oo, ne yaptınız lan siz?
Abi çok iyi ya. Abi çok iyi.
Dört maç.
sekiz bit de kasıyorum.
Hadi rekorumuzu kıralım bu maç. Hadi hazır verin.
Bak çok iyi gidiyoruz. elli, bak elli ikiye geldim.
Evet.
Ne olur düşmeyelim. <laughs> Hadi hadi. Hiç yenildik mi?
Arkadaşlar önceki önceki videoda Stone Guys'ta biraz kötüydük. Evet, kendimizi alıştırdık. Şu an çok iyi oynuyoruz. Yeni bir videoda gelecek. Onun için alıştırmaları yaptık zaten.
Evet arkadaşlar. Abi çok kişi geliyor buradan.
Ben de buradan şeyi aldım, Stu'yu.
Abi Poco.
Ta ay Stu diyorum ya, aklımda kalmış.
Ne?
Adını unuttum şu an. A ne ya, sende de var. Kılıçlı, elinde kılıç oluyor, seviyeli.
Abi. Hey. Neydi lan bunlar?
Unuttum adını. <laughs> Search.
Search ben de unuttum ha.
Adını da unuttum ya. Bu nasıl bir şey ya?
Şansa bak. Bak şansa bak ha, adını da unutuyoruz. Tamam, Mehmet Surge'ü aldı. Ben de vuruyorum.
Ben de şöyle tak ışınlanmamı basar, ışınlanırım. Ha, ha, Pem, Pem sakin.
Ben de vuralım.
Sakin, sakin, sakin. Tamam, Pem git.
Abi çok iyi vurduk.
Dur ayı. Ayı gücü.
Tamam, mükemmel.
Ayı yaptım. Üzgünüz. beş maç. Rekor geliyor. <laughs> Geldi zaten galiba.
Ya öyle deme de yenilmeyek.
<laughs> beş maç. beş maç bir yenilgi.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Huh.
Karşıda ne vardı heyecandan <laughs> görmedim.
Siz basın, ben bir şurayı yoklayayım ne var ne yok.
Yasin şey ışınlandı.
Ne?
El Primo. Karşıda Bo varmış lan.
Oğlum El Primo mu?
Hiç demiyorsunuz. Yasin Bo'yla Bibi bizi aldı El Primo'da. Sen neredesin? Nereden geliyor?
El Primo şurada.
Bo, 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 Bo.
Ne arkadaşlık isteği istiyorsun El Primo?
Yasin Bibi gidiyor, Bibi gidiyor, Bibi gidiyor.
E, ben de vuracağım abi.
Yasin Bibi çok vurdu. Bibi çok vurdu. Oo, babanı da oturttu bize.
E, biz de çok vurduk.
Kaybedeceğiz.
Şu vuruşumuza bak.
Sakin ol Bibi. Bibi.
Tamam.
Bibi. Bibi şuradasın.
Bibi'yi alamadın mı?
Hayır. Şunu alsam artık.
El Primo atlıyor da ben bastım.
Oha Yasin bu ne? Adamlar bizi biçti bu sefer. Ne yapıyorsun?
Bekle bekle gidiyorum.
Bo yapma yapma, acıyın lan.
Bu acı.
Yuh lan.
Acı.
Ne yaptınız siz? Sakin olun. Oğlum ya biz size ne yaptık?
Ya <laughs> Nasıl ne yaptık?
Evet.
Kadir altı
<laughs> beş maç iki yenilgi. Yeniden düşüyoruz.
Tamam, iki yüz elli daha aldım. elli jetonumu kime vereyim?
Bana.
Kime vereyim?
<laughs> Bana
Ee, kime versem?
ya artık el jetonu bırakıp gelip hazır ver.
Ya bekle, kime vereyim?
Birine ver işte. Evet arkadaşlar, bu arada bugün yirmi üç Nisan.
La kime?
Bütün çocukların yirmi üç Nisan'ı kutlu olsun.
Evet arkadaşlar, kutlu olsun. Abi kime versem?
Ve bugün yine oruç. Orucunuz da kabul olsun. <laughs> Yine oruç tutuyoruz.
Abi kime versem?
Her gün tutuyoruz. Her gün tutmamız gerekiyor.
Kime versem abi?
Evet, bitti mi video yazmış Mehmet.
Tamam, buna verdim.
Son el diyelim.
Son el Mehmet. Çok iyi oluyor abi.
Son el. Kanka.
Son el.
Son el kanka.
Abi şunu yükseltsem.
Hadi. Hadi arkadaşlar, beş maç iki yenilgi. altı yapalım bir. Mutluluğumuzu kazanın.
Görevim var.
Arkadaşlar Yasin ne zaman bir görev yapsa illaki yeniliyoruz.
Hayır, daha demin sekiz bitle çok iyi oynadım.
Ama şimdi bir aldın. Şimdi ben bir ile ne beklerim senden? Hiçbir şey beklemem. Pes edelim gitsin. O.
Kimse yok burada. Aa, var var var. Frank geliyor. Frank geliyor lan, nasıl vuramıyorum? Abi yenildik, ben tutamam burayı.
Yasin ben de şey vurdum. Ben de vuruyorum.
Kadir yenildik. Hayırlı uğurlu olsun, yenildik.
Ben vuruyorum. Sen hiç vurmuyorsun.
Ya tamam, Mehmet Frank'i aldı.
Tutmuyorsun.
Ben de geliyorum.
Yasin ben vuruyorum. yetmiş üçe düşürdüm bile.
Geliyorum. Geliyorum abi.
Gerçekten düşürdüm yetmişi. Yasin yardım edersen kazan. Aa, geri çekil. Bas bas, şaşırdı o. Bas. Neredeyse aldık. Oo, oo bana bunu yapma. Tamam canım bas, canım bas.
Bana bunu yapma.
Canım bas canım.
Kaça kaç? elli yediye kırk abi, çok yakın. Bak Frank geliyor, çok yakın.
Lan Frank, seni durdurmasını bilmem mi ben? Ne oldu Nöp? Ne oldu Nöp? Evet. Geliyor sol, soldan. Der demez geldin. Tamam aldım bunu da. Yasin vur biraz.
Abi bu ne ya?
Ya Frank yine geliyor. Ya Frank kaçma. Ya Frank. Oo! Lan kaç kişi bunlar ya? Ben hepsini tutamam.
Aa Mehmet'le vuruyoruz.
Yasin hadi. Hay hay hay.
İşte bu be.
Oh.
İşte bu be.
Evet. Evet arkadaşlar.
Çok iyi soygun kart.
Video çok iyiydi.
Bence de çok iyiydi.
Soygunda çok iyi oynadık. altı kazanma, iki kaybetme yaptık. Eğer kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoyu muhteşem bir şekilde beğenmeyi unutmayın. Bay bay.
Evet arkadaşlar, görüşürüz.
Görüşürüz.
altı like.